Sabahaddin Koşal ismi olan külliyemizde Allah-u Teala hayırlı ve mübarek etsin. Bütün hüsnü sahiplerimize sonsuz teşekkür ederiz. Allah-u Teala su gibi aziz etsin.
Selamünaleyküm. Şimdi burada çok heyecanlıyız. Efendim çocuklar cıvıl cıvıl. Burada Sabahaddin Koşal Külliyesi'ni açacağız. Allah nasip ederse. Biz çok teşekkür ediyoruz. Efendim buranın arsasını bize Nurgeldi abi verdi. Nurgeldi abi sen gel böyle hemen yanımıza. Ha, öyle durma. Şimdi Nurgeldi abi bizim vakfımızın Afganistan'da çalışanı. Bizim gözümüz, kulağımız Abdülhakim abi, Mustafa abinin yardımcısı. Ama biz dedik ki bir merkez açmak istiyoruz. Sabahaddin Koşal abiye bir yer yapmak istiyoruz deyince abi dedi benim burada böyle bir arsam var. Bunu tahsis ediyorum. Bilabedel ücretsiz bize verdi. Allah razı olsun Nurgeldi. Çok teşekkür ediyoruz. Hadi bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Gel, gel, gel. Sen de gel. Oo. Hayırlı mübarek olsun. Efendim Allah-u Teala utandırmasın. Bu taraftan mı Nurgeldi abi?
Tamam. Siz o taraftan geçin abi, üzerine ıslanmasın abi. Bir dakika.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Tamam. Evet abi.
Maşallah.
Evet abi.
Evet bakalım tadı nasıl ya? Bir tadına bakın, için için bir. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Tamam. Herkes dikkat çekelim. Dikkat çekelim. Bu şadırvanı bu şekilde yaptık. Kapattık üstünü.
Evet abi.
Efendim. Sularımız akıyor. Elhamdülillah. İyi akıyor ha.
Evet. Evet abi. Her şeyini sağlam Sabahaddin abi.
Vallahi. <laughs> Güzel akıyor.
<laughs> Evet. Ruhu şad olsun efendim.
Şimdi bu taraf, şimdi kapıları gelecek.
Evet.
Efendim, e, bize biraz acele ettiler. Bu kadarını tamamlayabildik. Bu kapılar da gelecek. Daha büyük bir tabela da takılacak inşallah.
İnşallah. Evet abi.
Şimdi Sabahaddin Koşal abinin, tamam, Sabahaddin Koşal abinin külliyesinin önündeyiz.
İsmi
Burada iftar vereceğiz inşallah. Öyle değil mi Nurgeldi abi?
İnşallah. Evet efendim. Aynen abi.
Maşallah. İnşallah burada e, iftarlarımızı burada vereceğiz.
Aynen abi.
Şimdi buranın birkaç odası var. E, ha, buradan geçelim.
Oradan geçelim abi. Buradan da döneriz abi.
Evet, merhaba.
Tamam.
Ve aleykümselam, ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Evet abi. Evet abi.
Maşallah, maşallah.
Evet abi.
Hepsi pırlanta gibi çocuklar.
Bu bu diğer odamız abi.
Şimdi burası da diğer odamız.
Evet.
Ve aleyküm selam ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatü.
Evet.
Maşallah maşallah. Hepsi pırlanta gibi, inci gibi bunlar.
Evet.
Melekler. O orada da bir oda var.
Evet abi.
Öyle mi?
Tabii tabii. Evet abi.
Oraya da bir gidelim, sonra buraya tekrar gelelim.
Evet abi.
Evet. Aman dikkat et abi. Aman. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah.
Evet abi.
Ya bu çocukların güzelliğine bak ya.
Evet abi.
Maşallah. Al bakalım, maşallah, maşallah. Maşallah. Aferin size, aferin size, aferin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Afganistan'da, Türkiye'de, Afrika'da, bütün dünyada artmasını, gelişmesini nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Allah-u Teala rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin. İhlas Vakfı'nın mümtaz şahsiyetlerinden biriydi. Çok emekleri vardır. Hepimizin üzerinde İhlas Vakfı'nda efendim yıllarca hizmet etti, didindi, vakfa, insanlara faydalı olmak için elinden geleni yaptı. Onun vefakar dostları da başta Serdar Balaban abi, Mustafa Sertel abi, Bahtiyar Çalışkan abi ve başkanımız e, Sayın Mahmut Kemal Aydın da efendim e, onun için bir külliye yaptırdık. Efendim onun dostları hisselerini bağışladılar buraya. Allah-u Teala razı olsun. Böyle muazzam bir yer yaptırdık Sabahaddin Koşal abi için. Çok güzel, çok güzel.
Evet, orası da pilav abi.
Bu da pilavı.
Büyük tencere evet abi.
Pilavımız da hazır mı?
Aynen abi.
Çok güzel. Şimdi misafirlerimize ikram edeceğiz pilavımızı.
Tamam abi.